Herkese merhaba, İnceleme.co'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda özellikle yaratıcı profesyonellerin hayatını kolaylaştıran ve ürettikleri içeriklerin en iyi kalitede olmasını sağlayacak çok güçlü bir dizüstü bilgisayarı Asus ProArt Studiobook 16 OLED modelini inceliyoruz. Biliyorsunuz ki Asus OLED ekrana sahip dizüstü bilgisayarlar konusunda pazar liderlerinden bir tanesi. Bugüne kadar sizlerle Asus'un OLED ekrana sahip birçok dizüstü bilgisayar modelini inceledik. Bu videoda konuğum olan ProArt Studiobook 16 OLED ise özellikle yaratıcı işler yapan 3D modelleme, animasyon, detaylı çizimler ve render alan kişilerin fazlasıyla dikkatini çekecek olan bir model. Deneyimlediğim süre boyunca her şeyle dört dörtlük olduğunu düşündüm. Özelliklerine hayran kaldığım bir dizüstü bilgisayar. Gelin hep birlikte Asus ProArt Studiobook 16 OLED'i keşfedelim. Aynı zamanda Asus ProArt Studiobook 16 OLED'in en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi içindeki güçlü Nvidia RTX kartı ile birlikte Nvidia'nın Nvidia Studio Driver'ı kurulu olarak geliyor ve zaten bilgisayarın üstünde de GeForce RTX Studio logosunu görüyorsunuz. Nvidia Studio özellikle Ray Tracing teknolojisiyle render almadan tutun da kendi çizimlerinizi, tasarımlarınızı yapabileceğiniz Nvidia yazılımına kadar birçok seçenek sunuyor. Bununla birlikte yaratıcı profesyonellerin işini de fazlasıyla hızlandırıyor. Hem çok güçlü bir ekran kartı ile birlikte çok başarılı animasyonlar, çizimler, modellemeler yapabiliyorsunuz. Hem bunları ön izleme konusunda oldukça yeterli. Aynı zamanda da tabii ki Ray Tracing teknolojisini kullanarak render alma gibi detaylarda da görüntü işleme konusunda çok başarılı. Bilgisayarın özelliklerini daha detaylı değinecek olursak adından da anlayacağınız gibi Asus ProArt Studiobook 16 OLED 16 inçlik büyük bir ekrana sahip. Bu ekran 4K çözünürlüğünde ve OLED teknolojisini kullanıyor. Aynı zamanda HDR destekli olan bu ekran 16'ya 10 formatında, yani standart 16'ya 9 formatlı ekrana sahip dizüstü bilgisayarlara göre bu dizüstü bilgisayar daha geniş bir çalışma alanı sunarak 16'ya 10 formunda bizlerin karşısına çıkıyor. VESA Display HDR 500 desteği bulunan ekranda HDR içerikleri izlemek, oynatmak kadar HDR içerikleri üretmek de mümkün. HDR olarak çekim yaptığınız videoları, görüntüleri Asus ProArt Studiobook 16 OLED'de rahatlıkla işleyebilir, düzenleyebilirsiniz. Bununla birlikte ekran %100 DCI-P3 renk gamutunu da destekliyor. Bu sayede tüm renkleri daha zengin bir şekilde gerçek doğru haliyle görebiliyorsunuz. Tabii ekranın OLED olmasının da birçok avantajı var. Bu avantajların başında siyah renkleri de gerçek görmek geliyor. Zaten OLED ekrana aşina olanlar bilirler. Özellikle akıllı telefon kullanıcıları son dönemlerde OLED ekrana daha çok aşina, ancak dizüstü bilgisayarlar konusunda tabii ekran boyutları da büyüdüğü için OLED ekranın etkisini çok daha net görüyoruz. 16 inçlik bir ekranda siyah renkleri gerçek siyah olarak görmek Hem günlük kullanımda hem de tabii ki profesyonel işler yaparken bambaşka bir deneyim sunuyor. Deneyiminizi çok üst seviyeye taşıyor. Ekran 550 nit parlaklık değerine sahip. Böylelikle yoğun gün ışığı alan bir ortamda çalışırken ya da dışarıda çalışırken bile bu dizüstü bilgisayarın ekranı rahatlıkla görebilirsiniz ve bu kadar güçlü bir bilgisayarı yanınızda taşıdığınızı düşünürsek gittiğiniz her yerde en yüksek güç gerektiren işlemleri Asus ProArt Studiobook 16 OLED ile birlikte yapabilirsiniz. Benim incelediğim bu model gücünü AMD'nin Ryzen 9 5900HX işlemcisinden alıyor. Bilgisayarda ekran kartı olaraksa Nvidia GeForce RTX 3070 yer alıyor. Zaten videonun başında da belirttiğim gibi Nvidia GeForce RTX 3070'in gücüyle birlikte bu dizüstü bilgisayarda yapamayacağınız bir profesyonel iş yok. Yaptığınız detaylı 3 boyutlu çizimleri çok rahat bir şekilde işleyebilir, render alabilir. Yine animasyonlar üzerine dahi bu bilgisayar üzerinde çalışabilirsiniz. Oyun geliştiriciler, mimarlar, grafik tasarımcılar, modelleme ile ilgilenen kişiler için, aynı zamanda tabii ki sinema filmi üretecek insanlar için dahi Asus ProArt Studiobook 16 OLED muhteşem bir tercih. Nvidia Studio sürücüsüyle birlikte de aslında sunulan avantajlardan bahsettik. Nvidia Studio Driver ile birlikte bu dizüstü bilgisayar profesyonel işleri üretmeniz için tam hazır halde geliyor. Tabii ki oyun tarafında da bu kadar işi yaptığınız bir dizüstü bilgisayarda muhteşem bir oyun deneyimi de yaşayabilirsiniz. Tüm üst seviye grafiklere sahip oyunları bu dizüstü bilgisayarla birlikte oynamanız mümkün. Asus ProArt Studiobook 16 OLED aynı zamanda askeri sınıfta dayanıklılıkta sunuyor. Zaten bilgisayarın kasasından, tasarımından da bunu görüyorsunuz. Çok kaba bir tasarımı yok, aksine çok şık bir tasarımı var. Ama tasarımına birazcık daha net hatlar var ve çok kaslı duran bir tasarımı var. Aynı zamanda tabii tüm ortama ayak uyduracak sade şık bir görüntüsü var. Bu şık tasarımla beraber bilgisayarın askeri dayanıklılık sunması da yine oldukça güzel özelliklerinden bir tanesi. Özellikle saha içinde çalışıyorsanız, örneğin dizi film setinde bu dizüstü bilgisayarı kullanacaksanız hangi koşulda olursanız olun Asus ProArt Studiobook 16 OLED dayanıklılığıyla sizi etkileyecek modellerden bir tanesi. Benim bu dizüstü bilgisayarda en kullanışlı bulduğum ve en fark yaratan özelliklerden bir tanesi de Asus Dial desteği. Asus Dial bilgisayarın klavye kısmının sol altında göreceğiniz hem bir tuş olarak kullanılabilen hem de dönebilen bir tekerlek. Bu tekerlek bilgisayar kullanma deneyiminizi yine daha önce yaşamadığınız bir boyuta taşıyor. Normal Windows arayüzünde gezinirken bile sayfalarda scroll yapmak, sesi artırmak, azaltmak, bulunduğunuz sayfada zoom yapmak için Asus Dial'ı kullanabiliyorsunuz ama Asus Dial'ın asıl önemli avantajı Adobe After Effects, Premiere Pro, Blender gibi birçok yazılımda bu tuşa çeşitli işlevler atanıyor ve bu kısa yolları kullanarak profesyonel çalışmalarınızı yaparken çok daha rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Asus Dial özelliği benim günlük hayatımda açıkçası çok kullanmak istediğim bir özellik haline geldi. Birçok işinizi yaparken hayatınızı kolaylaştıracak, aynı zamanda dizüstü bilgisayar deneyiminizi de önemli derecede iyileştirecek bir özellik. Bu videoda inceleme konuğumuz olan Asus ProArt serisi adından da anlayacağınız gibi özellikle yaratıcı profesyonellerin, dijital sanat üretenlerin severek kullanacağı ve tamamen onlar için tasarlanmış bir dizüstü bilgisayar serisi. Kullanıcıların bilgisayarlarını en iyi şekilde kullanımı optimize etmeleri, renk kalibrasyonunu ayarlamaları ve diğer tüm araçları rahatlıkla kullanabilmeleri için Asus ProArt Creation Hub isimli bir yazılım da geliştirmiş. Bu yazılımla birlikte bilgisayardaki hassas ayarlamaları da kolaylıkla yönetebiliyorsunuz. Bilgisayarın diğer kullanım detaylarına değinecek olursak, klavyesine baktığımız zaman klavye tasarımında çok hoş ve oldukça iyi bir klavye dizilimi var. Aynı zamanda tuşların basma hissiyatını da ben oldukça beğendim. Tabii ki 16 inç olmasıyla birlikte klavye üzerinde numpad tuşlarına da yer veriliyor. Bunun yanı sıra touchpad'i de çok akıcı çalışıyor ve benim Windows bilgisayarlarda deneyimlediğim açık ara en iyi touchpad'lerden bir tanesi. Genellikle biz video içerik üreticileri dizüstü bilgisayarlarımızı kullanırken bilgisayarlarımızda ya SD kart okuyucu olmuyor ya da SD kart okuyucunun hızı bizi yeterince memnun etmiyor. Çünkü oldukça yüksek görüntüler çekebiliyoruz. Bitrate değerinin yüksek olduğu ya da farklı formatlarda çektiğimiz görüntüler olabiliyor. Asus ProArt Studiobook 16 OLED'de yer alan SD Express 7.0 giriş sayesinde de yüksek standartlı SD kart okuyucu sayesinde dosyalarınızı hızlı bir şekilde transfer edebiliyorsunuz. Yine bu da yaratıcı profesyonellerin en seveceği özelliklerden bir tanesi. Özetleyecek olursak bu videomuzda Asus'un ProArt serisinde yer alan Studiobook 16 OLED modelini detaylarıyla ele aldık. Özellikle çevremde bence birçok kişinin hayranı olacağı, yaratıcı profesyonellerin ya da yüksek kaliteli dijital işler üretmek isteyenler için, dijital sanat üreten kişiler için harika bir tercih. Tabii ki tüm bu profesyonel kullanımının yanı sıra dinlenmek istediğinizde, keyifli zaman geçirmek istediğinizde oyunlar da oynayabileceğiniz ya da günlük tüm dizüstü bilgisayar kullanım ihtiyaçlarınızı da fazlasıyla karşılayacak bir bilgisayar. Özellikle detaylı CAD çizimleri yapıyorsanız, Blender gibi yazılımları kullanıyorsanız, After Effects, Premiere gibi yazılımlarda yüksek görüntüleri işliyorsanız Asus ProArt Studiobook 16 OLED modelini tercih edebilirsiniz. Dizüstü bilgisayarın detaylarını öğrenmek ve satın almak isterseniz videonun açıklamalar kısmındaki linklere de göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.